Duruş çok önemlidir. Fenerbahçeli olmak her şey demek değildir. Fenerbahçeliler de yanlış yapıyor. Fenerbahçe için yanlış yapıyor. Dört tane isimden bahsediyorum size. Aykut Kocaman, Volkan Demirel, Gökhan Gönül, Semih Şentürk. Bunların dördünün adı da Fenerbahçe ile ilgili bazı şeylerde konuşuldu. Gündemde son üç günde en çok konuşulan konular. Bir, Volkan Demirel ekranlara çıkıp dedi ki Saadettin Saran'la seçim öncesi de konuştum, seçimden sonra da konuştum, akşamları konuşuyoruz. Benimle ilgili bir tasarrufu olduğunu söylüyor. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Abi bunlar anlatılır mı ya? Ya inanamadım ya. Bunlar anlatılır mı? Başkan sen ne sohbet ediyor? Sen orada kendine bir görev şey yap, tanımlıyorsun. Aykut Hoca söylüyor mu? Aykut Hoca ile de konuştu Saadettin Saran. Şimdi çıkıp konuşuyor mu? Sonra Semih ile Gökhan sohbet ediyorlar. İki tane eski takım arkadaş. Gökhan diyor ki ya hoca bizim dediğimizi yapmıyor diyor. O da diyor ki Semih ya bu Zagreb maçında nerede kimin oynadığı be. O da diyor ki biz uyardık. Bir an önce başkanın hamle yapması lazım diyor. Abi sen teknik direktörünü satıyorsun. Sen şu anda Tedesco'nun yardımcısısın. Tedesco'yu sattın Semih'e. Semih de aldı bunu yayında söyledi. Semih'in yaptığı yanlış. Bak gazetecilik adına söylemiyorum. Yorumculuk adına söylemiyorum. İnsanlık adına da söylüyorum. Fenerbahçelilik adına yanlış. Gökhan'ı sattı. Gökhan şu anda gitti.